Hepinize merhaba, yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Ee, arkadaşlar bugün üretimhanemizi genel bir temizlik yapacağız tekrardan. Ee, kafeslerin altındaki altlıkları çıkarttım. Onları birazdan yıkayacağım. İyice bir dezenfekte edeceğim. Kafeslerin tümünü üretimhaneden şu an çıkartacağız. Dışarıya koyacağız. Duvarları dahi yıkayacağım, fırçalayacağım. Bir havalar ısınmışken kuşlarımızda şu an ufak yavru yok. Yumurta var kuşlarımızda fakat sıkıntı olmayacak. Ben bu kuşlarımı biliyorum çünkü. Hani yine yatarlar, bir sıkıntı olmaz. Bütün hepsini çıkartıp dışarıya koyacağım. Genel iyice bir temizlik yapacağım. Yaz temizliği diyelim artık havalar ısınmaya başlamışken. E, fakat bunu genel olarak tamamıyla sizlere gösteremeyeceğim. Çünkü tek başımayım. Videoyu çeken biri yok. O yüzden de tek başıma hem video çekip hem de temizlik yapamayacağım için ara ara sizlere kesitler göstereceğim arkadaşlar. Şimdi yapacağım şey, kuşları bir dışarıya koyayım. Ondan sonra üretimhaneyi genel bir temizleyeyim. Kafes altlarını temizleyeyim. Sonrasında zaten dediğim gibi ara ara sizlere tekrardan görüntüler paylaşacağım. Şimdilik bir durduralım videoyu. Arkadaşlar üretimhaneyi temizledim. Duvarları komple yıkadım. Kuşlar daha halen dışarıdalar. Ee, bir canlı yayın yaptık. Uzun bir canlı yayın yaptık. Sizlerle güzel bir sohbetimiz oldu. Ee, gördüğünüz gibi buraya isimleri yazdık canlı yayındayken. E, fakat bize devamlı destek olan e, abonelerimiz de var. Onların isimlerini de yazacağım. Mesela burada Uğur Savaş kardeşim var. E, Ayber kardeşim var. E, Elçin Bağıt kardeşim var. Ve daha çok isimler var. Onların isimlerini de buralara yazacağım. O konuda sıkıntı yok. E, beni unuttu diye düşünmeyin arkadaşlar. E, şu an için şu üretimhanede kuşların kafeslerini koyduktan sonra isim yazamayacağım yerler vardı. Oraları canlı yayında bizlerle beraber olan arkadaşların isimlerini yazdık buralara. Devamı gelecek arkadaşlar. Yazacağız. Şöyle kuşları size bir göstereyim. Bunları şu an fırçalayacağım, temizleyeceğim. Kafes altlarını şu kumrudan var ya, artık bir git gözünü seveyim, hastalık getireceksin ya. Bir temizlik yapıyorum, bir yukarıya çıkıp e, kuşların yanına tekrardan çıkıyorum. Hafiften rüzgar da esmeye başladı. Hızlı bir şekilde şu temizlikleri yapıp kuşları kafeslerine koyacağım. Hatta şimdi ben ilk başta kafesleri koyayım. Ondan sonrasında kafes altlarını da temizlerim. Şimdilik videoyu sonlandırayım. Tekrardan birazdan sizlerle beraber olacağım.
Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik. Ben de bittim. Yani temizliği komple bitirdik.
Şöyle kafes altlarını, duvarları fırçaladım, yıkadım, kuşları kaldır, geri koy. Oğlum neden sıçıyorsun? Daha temizledik bak. Duyar kasan arkadaşlar gelecek, kafes pis, e, hayvana eziyet çektiriyorsun diyen arkadaşlar gelecek. Onlara yani laf verme. Bundan sonra tuvalet yapacağım köşeye. Oraya yapacaksınız, sifonu çekeceksiniz. Öyle yok artık ulu orta böyle tuvaletinizi yapın durumu yok. Bakın arkadaşlar, kafesinden ayırdım, başka yere götürdüm, geri kattım. Yumurtaya yatıyor. Kuşlarınızı tanıyorsanız sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Şimdi isimleri de yazdık arkadaşlar. Hüseyin Kandemir, seni unutmadım, seni de yazdım. Uğur Savaş kardeşim ve canlı yayında bizlere katılan arkadaşların da isimlerini yazdık. Ayrıyetten aklımızda olan arkadaşları da Elçin'i yazdık, Ayber'i yazdık. Ee, bizim aklımızda olan zaten diğer arkadaşların çoğu canlı yayındaydı. E, fakat arkadaşlar e, bu yorumun altına e, isminizi yazarsanız da sizleri de elimden geldiğince isimlerini yazacağım. Fakat devamlı yorum yapan arkadaşlar var. Kusura bakmayın, mesela canlı yayındayken yazmıştık. Biraz önce videoya geçmeden önce Hüseyin Kandemir'i de yazdım. Çünkü devamlı yorum yapıyor ve en sevdiğim abonelerden bir tanesidir. Uğur Savaş kardeşim kadar severim. E, çünkü e, şeyi severim ben arkadaşlar. Yorum altına mesela soru sorulduğunda eğer ki o sorunun cevabını biliyorsa, yardımcı olma amaçlı o arkadaşlara cevap yazıyorsa o aboneleri, o arkadaşları çok seviyorum. Hüseyin Kandemir kardeşimiz o konuda gerçekten e, çok iyi. Devamlı yorumlarda soruların altına elinden geldiğince cevap veriyor, yardımcı olmaya çalışıyor. Onun için de çok çok teşekkür ediyorum. Ee, üretimhaneyi temizledik. Aşağıları komple yıkadık. Salmayı yıkadık. Öldük, haşatımız çıktı. Şimdi videoyu sonlandıracağım. İşlerim var, onları halledeceğim. Bugünlük bu kadar yeter. Gerçekten bayağı yoruldum. Canlı yayında da zaten arkadaşlar gördü. Güzel bir canlı yayındı bana göre. Görüntü kalitesi düşüktü. O konuda kusura bakmayın. İnternet altyapısından dolayı. Bu videoyu izlediyseniz, canlı yayınımızı izlemediyseniz canlı yayınlarımız da e, halen kanalımızda mevcuttur. Yayınlayacağım çünkü onu da. Onu da izleyin. Güzel bir canlı yayındı. Zaten canlı yayında yazdık birçok ismi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Videoyu sonlandırmadan önce tekrardan bir e, söyleyeyim aklımdakileri. İsmini yazmadığımız illaki arkadaşlarımız var. Bize yıllar, aylardır, yıllardır abone olan arkadaşlarımız var. Yorum yapan arkadaşlarımız var. Fakat şu an e, bir anda yazabileceğimiz bir durum değil. Yine dediğim gibi bu yorum altına siz yorumlarınızı bıraksanız bile ben en azından bunları not alıp e,
Yorumları not aldıktan sonrasında isimleri yazmaya tekrar devam edeceğim. E, Elçin Bağıt'ı yazmıştık. Evrim Bağıt. Bu arada yıldızlı olan arkadaşlarımız bize devamlı yorum yapan, devamlı aklımda olan isimler. Yani hiç not almadan bile e, yazabileceğim isimler. Cemil Kibrit, Dejavu T R kırk dört, Sümeyye Çolak, e, mister Lucifer, Simge Gül, Hobi Üretim Erkan. Zaten burada e, birçoğunuzun isimlerini yazdım. Canlı yayında da yazdım arkadaşlar. Yazmaya devam edeceğim. E, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şu an kuşlarımız aşk dolular, aşk yaşıyorlar. Ee, videoyu bu şekilde sonlandırayım arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi isimlerinizi yazmaya devam edeceğim. Bizlere devamlı destekte bulunan, videomuzu beğenip devamlı videolarımıza yorum yapan arkadaşlarımızın isimlerini üretimhanemizde bütün duvara dolduracağız inşallah. Buralar komple dolacak. Ee, şimdiden kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bay bay.